Merhaba arkadaşlar, ee, yeni dersimize hoş geldiniz. Ee, Bu dersimizde e, ekranda gördüğünüz sayfada e, Times, e, Times'ın diğer bir manası olan kere, kez, defa e, manasını göreceğiz. Oradan how often şeklinde bir soru sözcüğümüz türüyor, onu göreceğiz. Onun dışında da to talk ve to speak fiillerinin arasındaki farkı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar times sonunda s takısı var time'ın. Time zaman demek, times zamanlar demek. E, şimdi e, bir kere, iki kere ya veya bir defa, iki defa, bir kez, iki kez, üç kez, beş kez, on kez demek için İngilizce'de nasıl yapıyoruz? Şimdi İngilizce'de e, birin bir kez ve iki kez e, demek için farklı iki kelime kullanıyoruz. Ondan sonra üçten itibaren üç de dahil olmak üzere e, times'ı getirerek e, yapıyoruz. Şimdi e, dikkat ederseniz burada ben size şöyle yaklaştırayım biraz. E, one demiş. One'ın karşısında once var arkadaşlar. Once bir sözcük ve bir kez demek. E, two karşısında da twice var. Twice da iki kez demek arkadaşlar. Yani biz one times, two times demiyoruz İngilizce. Yani böyle bir şey söylemiyoruz. Once veya twice diyoruz. üçten itibaren three times, four times, five times, six times, seven times, eight times şeklinde gidiyor. Yani burada sadece bir, bir defa ve iki defa demeyi öğrenip diğer diğerlerinde e, times getirerek e, bir kez, iki kez, üç kez şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra şimdi bu bir e, tabii ki e, bir defa, iki defa, üç defa bunun bir de sorusu var. E, soru türüyor burada. How often şeklinde. Often'ı biz daha önce sıklık bildiren sözcükte de herhalde bir önceki dersimizde görmüştük. E, sık demek arkadaşlar often. How often ne kadar sık. E, nasıl sık, ne kadar sık şeklinde e, çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. E, kullanış yerinde görelim. Şimdi e, cümlemize bakalım burada. We are walking at the seaside three times in a week demiş. In a week. A week bir hafta. In bir hafta içinde. Three times üç defa. Üç kez. At the seaside deniz kenarında. Seaside deniz kenarı, deniz kenarı demek. At d da anlamı veriyor. At the seaside deniz kenarında. We are walking. E, şimdiki zaman biz yürüyoruz. Biz haftada üç defa deniz kenarında yürüyoruz şeklinde çevirebiliriz. Şimdi buradaki dikkat ederseniz three times, bu cümledeki three times'a bir çarpı attık. Yani onu kaldırdık. Ee, bunu e, önce soru cümlesi yapacağız. Daha sonra soru cümlesi yaptığımız sorunun e, en başına e, how often'ı yani soru sözcüğünü getireceğiz. Bu kuralı daha önce biliyordunuz ve o şekilde e, bir how often'la bir cümle kurmuş olacağız. Soru sormuş olacağız. E, are you walking at the seaside in a week? E, Deniz kenarında e, haftada yürüyor musunuz şeklinde. Burada how often'ı en başa getirirsek, how often are you walking at the seaside in a week? E, hafta bir hafta içinde deniz kenarında ne kadar sık yürüyorsunuz şeklinde bir soru oluyor. Cevap olarak da three times in a week veya three times kısa cevap şeklinde verebiliriz. Geçelim e, diğer bir sözcük. Mister Elten and Mister Gafur clean the window eleven times in a day. E, Mister Elten, yani Elten Bey ve Gafur Bey e, camları günde bir gün içinde on bir defa temizliyor. Bunu tekrar soralım. Bu zaten şey e, geniş zamanda dikkat ediyorsanız clean demiş. E, Elten ve Gafur iki kişi var, iki şahıs var. They olacak. They clean yani. O şekilde. How often, burada do devreye giriyor biliyorsunuz, geniş zamanın yardımcı fiili they'de. How often do they clean the window in a day? Gün içinde pencereleri ne kadar sık temizlerler diye sormuş. How often e, do Mister Elten and Mister Gafur clean the window in a day şeklinde. E, burada does olmaz ama mesela şey olsaydı, Gafur veya Elten'den birisi olmasaydı, yani tek şahıs olsaydı burada, o zaman he olacaktı. He olduğu için how often does, mesela Gafur'u çıkaralım. How often does Mister Elten clean the window in a day şeklinde e, sorumuz olacaktı. E, bu how often'ı da bu şekilde e, anlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani how often tek başına da sorulabilir. How often mesela bir şey konudan bahsediliyor. İşte e, atıyorum ben he, e, Ankara'ya gidiyorum dedi birisi size. Siz de e, how often diye sorabilirsiniz. Ne kadar sık? How often in a day veya how often in a week, how often in a month diyebilirsiniz. Veya how often in a year da diyebilirsiniz. O şekilde e, how often'ı da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, to talk ve to speak, e, konuşmak, ikisi de konuşmak. E, biliyorsunuz talk show vardır hani televizyonlarda. E, bu konuşma şovu diye geçer. Hani talk show o plansız konuşma, show şeklinde e, belli bir e, şeyle, ritimle giden konuşma e, olur. E, speak de planlıdır arkadaşlar. Mesela speak e, yani planlamışsınızdır, bir yere çıkıp konuşma yapacaksınızdır veya bir dili konuşmak planlıdır. Bunun arka planı vardır yani. E, talk sadece gelişi güzel, o anlık e, gelişen bir e, konuşma türüdür. O yüzden to talk plansız, e, to speak de planlı e, konuşmak diyebiliriz. Mesela to talk on the telephone, e, telefonda konuşmak. E, telefonda derken arkadaşlar at demiyoruz, in demiyoruz, on diyoruz. Telefonda, telefon üzerinde, yani o hat üzerinde manasına geliyor o. To talk on the phone, telefonda konuşmak. Mesela do you speak English? İngilizce konuşur musun? Bu da planlı olduğu için speak. Yani do you talk English olmuyor. Yani o şekilde zaten duymazsınız hiç. Örnek bir cümle bakalım. I am talking on the telephone with my friends diyor. Burada da Bir e, şimdiki zamanla bir cümle kurduk. To talk ve to speak'in arasındaki fark da bu arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. E, bunu tabii ki dersten önce not alıyorsunuz, biliyorsunuz artık kuralları. E, her derste söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra dersi dinliyorsunuz. Çok daha faydalı olacak. Neyi gördük? Times'ı gördük arkadaşlar. Once, twice, bir kere, iki kere. Three times, four times, five times, üç, dört, beş kere. Ondan sonra öyle gidiyor. E, how often sorusu ortaya çıkıyor. Ne kadar sık. Ondan sonra da how often e, şeklinde başlayan ister zaman ister durum cümlelerinde e, ne kadar sık diye bir soru sorabilirsiniz. Cevabı da e, işte haftada üç defa veya yılda beş defa şeklinde cevapları oluyor. E, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.